Kazandım, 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 kazandım. Ama düşünsenize Minecraft'a dönüştüğümüzü ki düşünmenize gerek kalmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boğaçhan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayız demeyeceğim tabii ki. Ama düşünsenize Minecraft'a dönüştüğümüzü ki düşünmenize gerek kalmadı. Elimde gördüğünüz Diamond Sword olsun. Ondan sonra şu TNT'nin üstüne bunu koyalım. Bak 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 nelerim var. Hıa hıa. Herkesi gidip Minecraft kılıçlarıyla, işte bu ne, kürek, kürekleriyle vesairesiyle dövmeye gidiyoruz. Alalım bakalım kılıcımızı yanımıza götürebilecek miyiz? Çok güzel olmayacak mı ya? Minecraft silahlarıyla kapışacağız. Ha? Bence çok güzel. Bakayım buradan bu hareketi yapabilir miyim? Yaparım tabii ki. Hop. Hop. Hı. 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 Diamond Sword, Sword. Hiç Minecraft oynamamış biri olarak herhalde bayağı kişiyi doğuracağız bununla. Çok zevkli. Te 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 te. Kutu kırayım, kutu kırayım. Ha bu geldi benimle, tamam. Cebime koyamıyor muyum ya? Ha. Önce Minecraft'taki gibi şöyle tek elle vuracağım. Kollarımı takayım da. Bak nereden geliyor gele gele. Ha! Sword. Minecraftçıyız biz. Minecraft kanalıyız değil mi artık? Ha, ho, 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 ho. Geçen birini gördüm. Seslendirme falan yapıyor, kahkaha atarsınız ha. Ok yedik. Ananın aa, elim, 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 elim sıkıştı, elim. Minecraftçılarla dalga geçmeyeceğim bir daha. <laughs> Elimi masaya vurdum. Çok kötü vurdum. Sizi mahvettim şimdi. Elim acıyor, çok pis acıyor, elim acıyor. Yeter, bırak artık beni, bırak. Bırak. Bırak artık. Parmağımı vurdum, çok fena masaya vurdum. Bırakın beni. Bırakın. Çok kötü vurdum, delikten çıkmamam lazımdı ama. Yeter yeter. Kesildi galiba parmağım, bakamıyorum da. Çok acıyor. Çok acıyor. Ya yapma yapma yapma. Zaten sizin yüzünüzden elimi vurdum mage'ler. Sizin yüzünüzden vurdum. Okuyoruz, hala okuyoruz ya. Ama tamam, bir elime bakayım bir saniye. Çok kötü şişti, çok canım yanıyor. Oha! Parmağımı yamultmuşum arkadaşlar. İşaret parmağım artık yamuk. Artık çok yamuk bir işaret parmağım var. Sizin yüzünüzden şimdi intikamını alacağım. Kendimin. Kendimin intikamını alacağım. İşaret parmağım koptu.
Çok acıyor. Tamam, bitti işiniz. Şuradan hemen kılıç. Hop. Hop. Ya abi 2 dakika durmuyorsunuz, bir kılıç alalım. Ha. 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 Bu vurmuyor ki. Düzgün vurmuyor bu arada. Arkamı mı kollayayım? Okçulardan mı kaçayım? Bu nasıl bir Minecraft kanalı olduk ya biz? Ha. Bunu ok at, bunu ok at. Bunu ok at. Ama arkamdakiler de beni bırakmıyor ki. Ama oy. Siz ne kadar güzel dodge'luyorsunuz ya. Ha, ha, ha. Ama yapmayın. Ha! Yok, bu vurmuyor. Bu vurmuyor. Belki bu vurur. Bunlar sopa gibi. Keskin yapmamışlar bunu. Bak. Belki bu biraz. Aa, duvara çarpıyordum yine. Bak şimdi. Oh, oh, oh. Bununla vururum ha. Bana ayıp ettiniz. Ama her tarafımdan da gelinmez ki. O ne yaptım ona ben? Okçuları yakalamamız lazım. Okçu parti. Aa, ne güzel eğildim be. Ne güzel eğildim. Aha gitti. Son silahım. Kürekle. Kürekle kovalayacağım sizi. Hayır. Oo, bir de yedik onu. Kürekle. Sadakla vuruyorum baksana. Kürek. Kürek show. Hı, hı, hı. Ah, oh. Ama şu okları atmayın ya. Kaç okçu var? Gözünü seveyim. 3 okçuya karşı tek miyim ben? Ih. Hı. Atma. Aa, vücudumdan vurdu beni. Lütfen. Hı, hı. Ama öldük, öldük, öldük. Okçular çok vurdu. Her tarafım okçu. Baksana nerelere uçtum. Her yerim ok. Ya, kürek şov. Wow, kürek. Elmas küreğimle.
Nasıl güzel. Ama işte yapma yapma bak sonra elmas kürekle niye dayak yedim diye ağlıyorsunuz. Senin okçuyu almam lazım. Oh, tuttum. Oh! Ama yapma yapma yapma. Bak kollarımı birbirine vuruyorum. Hayır, yine iki okçu kaldı. Hadi bakalım, ölmeden burayı almam lazım. Ha hı hı. Koş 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 koş. Ha. Bırak yayın. Ben bunu nereden nasıl böyle ters tuttum ki? Yanlış ok aldım. Neyse. Bu ne abi? Hayır. Hayır hayır. Bak bunu Minecraft'ta hiçbir pro yapamaz böyle bir hareketi. Ha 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 ha, kazandım. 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 Düş. Düş. Hı. Hı. Bu arada arkadaşlar böyle eğlenceli içerikler için abone olmayı unutmayın kanala. Devam ediyoruz. Başka nelerle? Böyle istediğiniz, sevdiğiniz, bildiğiniz silahlar, modlar varsa söyleyin, onlara devam edelim bölümlerine. Ama önce oh, oh, canımız bitmiş de. Oh, biraz kendimize gelelim ya. Elim hala acıyor. Elime sık, elime. Bak şu parmağım, şu çok acıyor, çok acıyor. Biraz daha içeyim. Ah, yere dökülecek ama neyse. Bitti mi bu? Biraz daha içeyim, biraz daha. Başka ne var? Tıs tıs. Aa, dur bakayım. Çalışacak mı? Ateş nerede ateş? Sen kal abi burada. Ben seni kullanacağım bir yerde. Balta! Oo, bak ben bunu beğendim ha. O kadar beğendim ki bir tane de sırtıma takarım ben bundan. Hadi bakalım. Oh! Archer da olmasın. Gelsinler teke teke. Gel bakalım gel. Bakayım yerim falan. Aa, ilk hiti sen mi attın bana? Bu balta ne kadar güçlü biliyor musun? Elmas elmas. Yo. Bak bunu sivri yapmışlar. Sadece bunu korkuttun beni. Beni çok korkuttun. Beni çok korkuttun. Oh, oh. Baltam çıkmıyor, adama kaldı. Baltam adamda kaldı. İnsan baltası yaptım. Neyse iyi ki iki tane almıştım. Ah. Ama neredesiniz? Ama yapmayın.
Bu balta da zor çıkıyor birine saplanınca. Bayağı sivri ve... Nereye moruk? Nereye? Nereye? Burada koruman lazım senin halkını. Hı, hı. Bana hala tutmuşken vuruyorsun seni. Ay. Bu kafayı gömeceğim şöyle. Ah. Kalkan mı var? Kaçtı. Ama sen nereden geldin moruk? Ah, ah, oh, ah. Bu ne abi? Bu elime nereden geldi? Kalkma bir daha. Kalkma. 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 Oh, Minecraft'ların efendisiyim. Bakayım şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Yok. <laughs> Tutamadım. Ben şununla birine 1v1 yapmak istiyorum. Kapatırken öyle kapatacağım. Çok zor bir şey taşıması. Bunu diğer elime alabilir misin? Kaldıramıyorum bile. 1 vs 1 klasik. Sadece 1 vs 1 yapıp kapatacağım. Çok ağır ya. Kaldıramıyorum ki. Zaten düşürdü silahını. Yok, bununla adam falan vurulmaz. Bakın makasımızı deneyelim. Makas nerede? Vurma bana. Bana vurma. Makas. Burada. Makas. Aa, oraya takılmış baba. Bu makas var ya. Aa, sakallarını alırım. Evet be. Bana makasçı da gösterler bizim oralarda. Çok mu kızdım? Çok kızdı galiba arkadaşlar. Çizdim ama iyi çizdim. Lan yanlışlıkla tuttum oraya. Buraları keserdim. Ama şimdi bana özel hareketimi yaptıracaksın. Oh. Oh. Vay, çok çirkin bir hareketti. Aa, Joker yaptım. Yanlışlıkla.
Kral. Sana bu yaraların hikayesini anlatayım mı? Ha? Ne oldu? Hiçbir şey yapmıyorum bile. Kendisi dönüyor. Bak bu delikanlının böbreği gitti. Çıp çıp. Çok çok korkutucu da bir silah ha. Arkadaşlar Minecraft bölümü bu kadar. Bu düştü ya direkt. Tak tak. Tak. Kıskaçlarım. Korkunç değil mi? Bu da düştü. Delikanlı! Ha öldüm. Neyse saçma öldüm ama sıkıntı yok. Minecraft'lı Blade and Sorcery bölümümüzden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla istediğiniz içerikler, istediğiniz modlar varsa sadece bir yorum atmanız yeterli. Bu videoyu beğenip bu videoyu paylaşırsanız, bir de üstüne abone değilseniz hala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.